Burada adam.
Marked a location.
Ben birini düşürdüm.
Enişte beni, enişte gel beni tut, enişte.
Beyler.
Kit vermeniz lazım ama hiç kit yok. Tut.
Benim düşürdüğüm öldü. Biri de taşların altında.
Enişte kit var mı enişte? Sargı bezi falan var mı?
Marked a location.
Enişte.
Gel gel bra.
Tavuk buraya bırak, buraya buraya buraya. Gitme oraya. Oraya gitme bak, ben dedim ölecek, gitme oraya. Bırak burada, bırak, nereye gidiyorsun? Gözünü seveyim ya.
Gel.
Öldürecek bu herifler beni.
Ya sen şu elbiseyle bak.
Kurtarın ne olur.
Bırak hiçbir şey yok.
2 numara taşın altında. Dikkat et.
Gel.
Bırak ya, bırak. 556 var mı? 556 versene bana.